Yaz mevsiminin vazgeçilmez meyveleri kiraz, erik, karpuz isteyene adet olarak satışa sunuldu.
Erik, kiraz,
Kayısı ne kadar?
kayısı. Kayısı.
Mevsimi olmasa da her türlü meyveyi bulundurması nedeniyle hamile kadınların eş ve akrabalarının uğrak noktası haline geldi. Her mevsimin meyvesinin satıldığı Seyfi Oral'a ait manav, aşeren bayanların eş ve akrabalarının kurtarıcısı oluyor. Tanesi 40 TL olan erikleri ambalajlayarak 3 tanesini 120 TL'ye satan manav Seyfi Oral, Singapur'dan getirttiği kirazları da beşli ambalaj halinde 120 TL'ye alıcısına ulaştırdıklarını belirtti.
Rağbet var, çok güzel. Göstereyim size isterseniz. Karpuz var İran'dan getirdiğimiz. Burada devamlı da var. Kirazlarımız var. Böyle şu şekilde. Singapur'dan geliyor bunlar. Yeşil eriğimiz var. Şu şekilde. Şöyle. Bu da bunlar kıymetli ürün, kıymetli ürünler ithal geliyor.
Bunların hepsini ambalajlı görüyoruz. Bunlar Türk değil galiba.
Aşeren dediğimiz arkadaşlarımız sağ olsunlar talep ediyorlar bunları. Biz de onlara yardımcı oluyoruz burada. Ya bu kiraz 100 lira gibi satıyoruz. Ortalama 100 lira 120 lira arası değişiyor. Erik 80 ile 120 arası değişiyor. Yani haftalık değişiyor bunlar.
Bu nasıl adet olarak nasıl satıyorsunuz bunları?
Yok, paket 3 tane.
3 paket.
3 adet olanı 100 lira 120 arası değişiyor.
Hı hı. Kirazlar ne kadar?
Bunu haftalık değişiyor yani fiyatlarımız. Kiraz da aynı şekilde 100-120 gibi. Karpuzlar çok güzel, İran'dan geliyor. Garanti veriyoruz. Karpuzları kesip de veriyoruz diyebiliriz.
Karpuz ne kadar peki?
Karpuzlar 30 lira kilosu. İran.
Çok güzel.
Fiyatlarımız uygun. Uygun. Herkes mutlu. Alabiliyor. Allah'a çok şükür. Tamam, adet alıyoruz biz de ama. Kilo almıyoruz çünkü. Ya bu ayda öyle hiç bulan yok. Bulduğuna şükrediyor adam. Müşterimiz. Ve de teşekkür alıyoruz. Türkiye'nin her yerinden rağbet var bize. Yok yok yani, çok şükür Allah'a.